Hocam İbrahim Gökçek, size dönmek istiyorum. Nasılsınız?
Teşekkürler, hamdolsun. Siz nasılsınız?
Sağ olun, iyiyiz. Bir hafta oldu görüşemedik.
Evet, <laughs> koşturuyoruz.
Şükür kavuşturana.
Sağ olun, teşekkürler.
Bugünkü konumuz nedir hocam?
Alerji. Alerji nedir? Alerji nasıl tedavi edilir? Kaç çeşit alerji, kaç tür alerji var?
Hı hı.
Bu alerjiler bitkilerle, şifalı bitkilerle tedavi edilebilir mi? Nasıl tedavi edilir?
Evet. Hı hı.
Vesaire. Alerjik tetikleyen sebepler nedir? Vesaire.
Hı hı.
Bunlarla ilgili.
Tamam, başlayalım.
Evet. Alerji nedir?
Evet.
Alerji bazı insanların bağışıklık sisteminin vücudunun bazı şeylere karşı aşırı reaksiyon göstermesi. Mesela kedi veya köpeklerin kıl ve tüylerine karşı veya papağan gibi, muhabbet kuşu gibi kuşların tüyüne karşı veya ev tozlarına karşı veyahut da bazı besinlere karşı kiraz gibi, vişne gibi, fıstık gibi, fındık gibi yiyeceklere karşı bünyenin aşırı reaksiyon göstermesi.
Hı hı. Hı hı.
Neden durup dururken alerji ortaya çıkar?
Hı hı.
Yani durup dururken alerji ortaya çıkmaz. Diyelim ki bir bebek doğuşta yeterince anne sütü almamışsa bağırsak florası oluşmaz. Yani bağırsaklar da normal olarak yetişkin bir insanın bağırsağında, bunu her zaman söylemem gerekir. Çok önemli. Her insanın bağırsağında 2 kilo ağırlığında 100 katrilyon bakteri var. Bu bakterilerin %99'u faydalı bakteri. Yağları yağ asitine, proteinleri amino asitlere, karbonhidratları glukozlara dönüştürür. Yani sindirim sistemini çalıştırır.
Evet.
Bizim için çalışırlar. Arı gibi. Arı nasıl bal yapar? Arı kendisi için bal yapar. Fakat bunu belki %1'ini arı yer, diğer tarafını insanlar veya ayılar da yer.
Evet.
<laughs> Bal. Faydalı bakterilerin üretmiş olduğu vitaminleri de bünyemiz değerlendirir, emer, absorbe eder, değerlendirir karaciğer. Şimdi bağırsaktaki faydalı bakteriler antibiyotik veya başka kimyasal ilaç kullandığı zaman kişi zararlı bakterileri yok etmek için kullanılan antibiyotikler aslında faydalı bakterileri yok eder. Faydalı bakteriler yok olursa yerine zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır. Zararlı bakteri ve mantarları üretmiş olduğu toksik maddeler bağırsakları yakar, kavurur. Normal olarak ince bağırsak günde 3 ila 4 litre sindirim salgısı salgılar. Bu sindirim salgılarından biri de bizi çok ilgilendiriyor alerji nedeniyle diaminooksidaz isimli enzim. Bu enzim karaciğerde, böbreklerde biraz ağır oldu. Hafifletelim. Depolanır, hazır olur. Histamini dengede tutar. Eğer bu enzim azalırsa histamin oranı sürekli yükselir. Histamin oranı yükselirse alerji ortaya çıkar.
Evet.
Peki nasıl tedavi edilir? Dünyada ister Amerika'da olsun, ister Avrupa'da, ister Asya'da alerjik rahatsızlığı olan kişiler günümüzde antihistaminik ilaçlar, kortizon ilaçlar ve antidepresanlarla tedavi edilmeye çalışılıyor. Tedavi edilemiyor. Ne oluyor? Daha kötü oluyor.
Evet.
Kortizonlu ilaç kullananlar perişan oluyor sonunda.
Hı hı.
Mesela rahmetli Bülent Ecevit çok yoğun bir kortizon almıştı bir ara, perişan olmuştu.
İlacı, hı.
Yani kortizonun yan tesirlerini saymakla bitmez. Bu nedenle mecbur kalmadıkça kullanmamak gerekir. Fakat diyelim ki Kurdeşen de bir alerji türü.
Hı hı.
Her tarafı böyle kabarır, kaşıntılı, kabarcıklı.
Evet.
Bazı insanların da anjiyoödem, kurdeşenle birlikte anjiyoödem denilen bir rahatsızlık ortaya çıkar. Anjiyoödem nedir? Aniden dudak mesela sarkar böyle şişer veya göz kapağı, gözü kapanır veyahut da bazılarının boğazında şişer.
Hı hı.
Boğazı şişerse nefes alamaz. İşte bu durumda antihistaminik ve kortizonlu ilaç almak mecburiyeti doğar.
Evet.
Ani durum. Yani kimyasal ilaçlar sürekli kullanmak mahsurlu fakat mecbur kalınırsa acil durumlarda kullanmak gerekiyor. Yoksa nefes alamaz, ölebilir kişi. Bitkilerle bu rahatsızlık tedavi edilebilir mi? Edilebilir. Bununla ilgili biz zaten binlerce insanı tedavi ettik hamdolsun. Mesela Amerika Birleşik Devletleri'nin Las Vegas'ta yaşayan bir bayan Leyla Hanım kurdeşene yakalanmış. Her tarafı kabarmış. Kaşınıyor, kaşınıyor, duramıyor.
Hı hı.
Doktora gidiyor. Doktoru antihistaminik kortizonlu ilaçlar beni aradı. 4 yıldır ilaç kullanıyorum, perişan oldum dedi. Hafızamı artık kaybediyorum.
Evet. Tabii o ilaçları kullana kullana unutkanlık da başlıyor.
Unutkanlık başlamış kadıncağızda. Kemikleri incelmiş, derisi ödem, vücudu şişmiş. Balon gibi şişiyor.
Hı hı.
Yok mu bunun çaresi İbrahim Bey? Duyduğuma göre siz tedavi ediyorum dedim. Evet ama Amerika'ya gönderemiyoruz.
Evet.
Ben oraya gelirim dedi. Varlıklı bir aile orada iş yer.
Aha, buraya geldi.
6 haftada %80 iyileşti. Giderken de 7-8 şişe iksir aldı gitti. <laughs>
Oo, yine bizim iksirlerimiz derde derman oldu yani.
Evet, şimdi isterseniz buradan açıklayayım.
Tabii.
Şimdi bu lahana suyu ve 16 çeşit bitki içerir.
Hı hı.
At kuyruğu otu, ısırgan otu, zencefil, zerdeçal, kurkuma longa vesaire.
Hı hı.
Bunun özelliği bağırsaktaki zararlı bakteri ve mantarları yok edici özelliğe sahip.
Hı hı.
İsterse 30 yıllık gastrit veya ülser olsun.
Evet.
Alerji tetikleyen 4 sebepten birisi midede gastrit veya ülser varsa,
Ya o ülsere çare mi?
ülsere, gastrite, isterse mesela burada Bağcılar'da bir hanımefendi 15 yıldır gastrit rahatsızlığı varmış.
Gerçekten mi?
Çeşit çeşit ilaçlar kullanmış.
Hı hı.
Dedi ki ya sizin ürün gerçekten etkiliymiş duyduğuma göre bir yakınından öğrenmiş. Onlar iyi iyileşince tavsiye etmişler.
Hı hı.
Ben de kullanayım. Ne kadar sürede iyileşir bilmiyorum dedim. 4-5 hafta. 3 hafta sonra dedik artık ben kullanmayacağım. Neden? İyileştim dedim.
İyileşti ya.
Yani bununla ilgili Amerika Birleşik Devletleri'nde Stanford, Kaliforniya Üniversitesi'nde Profesör Doktor Çerni, Profesör Doktor Vesser, Profesör Doktor Miller 60 yıl önce klinik araştırması yapmışlar.
Hem de 3 hafta gibi bir sürede. Hı hı. Evet.
Etkisi ispat edilmiş. Gastrite, ülsere karşı dünyada en etkili ve hiçbir yan tesiri olmayan bir ürün.
Hı hı.
Bildiğimiz lahana. Fakat kişi sadece lahana suyunu evde kendisi hazırlar da bunun içerse
İçeyim derse olmaz.
olur da uzun süre içerse guatra sebep olur.
Evet.
Biz bunun yan etkisini ortadan kaldırmak için 16 çeşit başka şifalı bitkiyi buna takviye ettik ve yan tesirini ortadan kaldırdık.
Hı hı.
Artı Bu da iksir. Bunun özelliği her türlü kist, nodül, miyom, yağ bezi tümörü eritici.
Hı hı.
Damarları açıcı.
Evet.
Bu uzun süre lahana suyu içildiğinde onun yan tesiri, muhtemel olabilecek yan tesirlerini ortadan kaldırma özelliği var.
Hı hı.
İkisi birbirini tamamlar. Aynı bir çarkının dişleri gibi birbirlerini tamamlayıcı özelliğe sahip. Artı burada çaylar var. Bu çaylar da bitkiler de çok çok enteresan bitkiler.
Enteresan.
Mesela bu <laughs> kakule.
<laughs> Evet.
Bunun çayı bazı yörelerde bunun kahvesini yaparlar. Yani yapılan kahveye biraz katılırsa çok güzel kahveye aroma verir.
Hı.
Çaya katılır. Pakistan'da, Hindistan'da vesaire çok kullanılır. Çok yaygın kullanılır. Bu asidi gazı emer. Normal çay gibi sadece kakuleden de çay hazırlanıp içilebilir. Asidi gazı emici özelliği var. Şişkinliği önleyici özelliği var.
Hı hı.
Evet.
Bir şey sorabilir miyim hocam? Benim bir arkadaşım var, midesine asit oluyor ve kendisi radyo programcısı, konuşmakta zorlanıyor. Bu kahveyle birlikte tüketildiğinde çözüm olabilir mi?
Reflü mü var?
Reflü, hı hı.
Reflü var.
O yüzden sürekli mesela soda içiyor, sakız çiğniyor geçmesi için ama yayında konuşurken zorlanıyor.
Faranjit vardır onda. Konuşmakta zorlanıyorsa faranjit.
Faranjit.
Şimdi faranjit. Şimdi günümüzde birçok hastalık tedavi edilemiyor. Neden? Tedavi edilemeyen hastalıkların sebebi bağırsak florasının bozulmasına kaynaklanıyor.
Hı hı.
Çünkü ilaç kullandıkça bağırsak florası daha da kötü oluyor.
Hı hı.
Yani ilaç kullandıkça kişi iyileşeceğim derken ilaç kullanıyor. Bağırsaklardaki faydalı bakteriler sürekli azalıyor kimyasal ilaçlarla.
Hı hı.
Zararlı bakteri ve mantarlar çoğalıyor.
Evet.
Dengeler sürekli bozuluyor.
Hı hı.
Bu nedenle bağırsakları tedavi etmeden aslında hiçbir hastalık tedavi edilemez. Bunu çok basit olarak şöyle bir örnek verebiliriz. Bizim köyün üstünde çok temiz bir ırmak var. Köyün içerisinden geçerken Kayseri, Bünyan, Taçın.
Sizin köy neresi hocam? Kayseri.
Bizim köyün içinden geçen bu tertemiz ırmak, köyün içerisinden geçerken caminin yanında bir tuvalet var.
Hı hı.
Kanalizasyonu vermişler ırmağa.
Yapmayın.
<laughs> Aşağıdaki köyde bu pis suyu içiyor, başka suyu yok. Ne oldu? Hepsi hasta.
Direkt kansere zaten.
Mahkemelik. <laughs> Yani ne oldu?
Aynen, direkt kanser, evet.
Şimdi tamam, foseptik çukur açtılar, hallettiler olayı da
Ama o içtikleri sular ne oldu peki?
zehirlendi, hasta oldular.
Ya.
Aynı durum bizde de içimizde yaşıyoruz.
Hı hı.
Nasıl yaşıyoruz? Kimyasal ilaç kullandığımızda faydalı bakteriler azalır, yerine zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır.
Hı hı.
Zararlı bakteri ve mantarlar toksik madde üretiyor. Nereye gidiyor bu toksik madde? Kana karışıyor.
Evet.
Emilerek karaciğere giriyor. Karaciğerde bunu arıtmak için çok yoğun vitamin harcıyor. Arıtamazsa kana karışan toksik madde aynı ırmağa karışan kanalizasyon gibi kanımızı kirletiyor. Bu da birçok hastalığı tetikliyor.
Hı hı.
Bu nedenle mide ve bağırsaklarını tedavi etmeyen bir kişi asla tedavi olamaz.
Her türlü alerji, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, faranjit, akne inverse, interstitiyel sistit, kronik böbrek yetmezliği birçok hastalığın sebebi bağırsaklardaki mantarlar ve bunların üretmiş olduğu toksik madde.
Hı hı. Evet.
Bağırsaklar tedavi edildiğinde zaten bu hastalıklar kendiliğinden ortadan kalkar. Yani doğaltedavi.net'te mesela örnek bu doğaltedavi.net'te 10.000'den fazla tedavi olan insanın mesajı var, yazıları var.
Evet. Doğaltedavi.net zaten şimdi arkadaşlarımız ekrana verecekler. Hı hı.
Görüştüğümüz insanlar var, elimizde raporlar var. Yani kurdeşen mesela çok saygı duyduğumuz bir Ali abi diye birisi var. Adamcağız iki defa hastanede yatmış. Üçüncü defa artık hastanede yatmaktan bir fayda yok. Çünkü kortizonlu antihistamin ilaçlar alıyor adamcağız.
Ya evet. Hı hı.
Sürekli şişiyor yani <laughs> rahatsız oluyor.
Hı hı.
Dedi ki ya bir daha hastanede yatmak istemiyorum. Yok mu bunun çözümü? O zaman diğer alerji türlerini tedavi etmiştik ama kurdeşen bilmiyorum dedim. Deneyeceğiz, bir bakacağız.
Hı hı.
Yani ben söz veremem. Evet şöyledir böyle diyeyim ama bunun sebebi de aynı. Peki ne yapalım deneyelim dedi. Denedi. 35 gün sonra geldi dedi ki artık kullanmıyorum. Ne oldu? İyileştim. Allah Allah.
Ya ne güzel.
Ya acele etme yine de sen devam et.
Hı hı.
Çünkü bağırsak florasının düzelmesi zaman ister. Bağırsaklar aynı halıya benzer. Halının üstünde nasıl ki iplik varsa bağırsakların üzerinde de virüs denen kanallar var.
Hı hı.
2 milyar.
Hı hı.
Aynı bunu şuna benzetebiliriz. Top sahasının içinde kalenin arkasında file var. Kalenin arkasındaki filede top geçmez. Ama küçük küçük top olsa mesela o fileden geçebilir.
Hı hı.
Besinlerde yemiş olduğumuz besinler yağlı, proteinli, karbonhidratlı besinler küçük küçük moleküllere ayrılır.
Hı hı.
Küçük topçuklar şeklinde nasıl ki kalenin arkasında fileden geçerse ondan sonra bağırsaklar emebilir. Bu kanallar yemiş olduğumuz besinleri sindirebilir, vitamin, mineral, enzimi alabilir.
Evet.
Büyük moleküllü besinleri parçalayıp emip alamaz.
Hı hı.
Faydalı bakteriler de bu besin artıklarını parçalıyorlar. Küçük moleküllere ayırıyorlar. Bu nedenle bağırsak florası çok çok önemli.
Evet.
Yani bütün sindirim sistemi buradan başlıyor.
Hocam lafınızı balla kesiyorum.